What the dog doing?
Herkese günaydın arkadaşlar. Okulumuz K-Dans Kulübü'nün eğitmeni olarak bir günüm nasıl geçiyor onu vloglamak istedim. Açıkçası anı kalsın istiyorum. Çünkü malumunuz 4. sınıfım. <laughs> Cuma günlerim nasıl geçiyordu bunu görmek istiyorum. Bilin bakalım ne oldu. Uyuyakaldım. Onun için şu anda geç kalmak <laughs> üzereyiz. Her zamanki gibi. Açıkçası geç kalmayı seven bir insan değilim. Genelde geç kalmamaya özen gösteririm ama ne zaman vlog çeksem geç kalıyorum. O da biraz acemiliğimden. K-Dans'tan önce bir tık erken gitmeye özen gösteriyorum her hafta. Her ne kadar bugün pek erken olmayacaksa da Çince Köprüsü yarışması için klasik Çin dansı videosu çekeceğim. Seçmelere göndermek için. Elimde bir tane stüdyoda çekilmiş bir tane olsun diye açıkçası. Aslında var elimde. Ben yedek olsun diye. Oh my, oh my God, it's pumping crazy. Okay. Yapacak bir şey yok. Artık bugün de eyelinerımızı böyle gezeceğiz.
What the dog doing? What the dog doing? What the dog doing?
Günaydın.
Miray ve Bavulu. <laughs> Güzel ya burası, tatlı.
Evet.
Çok güzel hizmet bence.
Bence çanta bile var.
Ben buraya nasıl yıllardır gelmemişim? Beni sakın şu an.
<laughs> El sallamak isterseniz orada çünkü. Merhaba. Güzel yer göstereyim. Açıyorum bak, sadece oraya bekleyin. Kimse hiçbir şey yapmasın. Sadece hashtag yapacağız, tamam mı? Tamam. Ya şimdi daha gelmiştim. Buraya kadar, buraya kadar iyi. Şimdi sen yine Sen de aynı yerdeydin.
Ben de aynı yerdeydim.
Sen sadece şuradan şuraya geçeceksin, orada Nur Hayat görünecek.
Bir tık sola geleceğim. Ben de bir tık sola geleceğim sadece.
Aynen. Bu pozisyonu tekrar oluşturacaksınız. Buradan görünüyorsun. Aynen. Bla bla'dan aldık. Eli çevirdik. Sol, sağ. Eller burada yana bakacak arkadaşlar, şu şekilde. Şöyle değil eller, şöyle. Değiştirdim elleri. Sol bacağı uzattım. Sol, sağ. Bunu yaptıktan sonra biraz slow mo vereceksiniz. Sonra tekrar hızlıca geçeceğiz hareketi, tamam mı? Hani böyle kolunu bir yere dayarsın ya, oturursun. Aynı o şekilde kolun kalacak. Bir daha alıyorum sol sağ. Sol, sağ, tık, tık. Evet. Tamam, buraya kadar. Güzeldi, güzeldi, güzel. Hadi izleyelim.
Ben diğerinde daha iyi yaptım. Dağınıklık değil de burası çok boş kaldı. Hazır mıyız?
Tamam.
Tam mı? Hayır, 75. Tam mı yapayım? Tam ya. Bence tam yap.
Tam yapalım ya.
Zaten çok açılmıyoruz. Tamam. Hazır mıyız? Okey. Hadi bakalım.
Yes.
3, 2, 1.
Ya kadın ya.
Kadın, sıla kadını.
Çek şunu, çek şunu. Çek. Tutacağım bir tane şimdi. Bak sert vurmadım.
Ben seni istemiyorsun diye böyle koydum.
Hı hı.
Sen ses, dış ses olarak.
Aynen. Selim Bey. Arkadaki adamım ben. Dış ses. Selim Bey.
Aşkım.
Minnoş.
Bunlar kaç kaşar nankör.
<laughs> Nankör. Daha aldım ama.
Makarna sosu sevmiyor mu?
Kanka ben yoğurdu makarnayla karıştırıp yemeyi çok sevmiyorum.
Yemekler hemen gelmiyor. Sen var ya.
Çok çok insanın şey yaptığı bir şey değil o.
Evet.
Evet.
Sen var ya çok nankörsün. Yemeği alıp kaçıyorsun sonra geri geliyorsun. Ah, bak. Bak bak.
Ses editörlüğüne de girdik arkadaşlar.
Aman bozarsın bir de elimi. Bir şey var anlayamadım.
It could be better.
Aynen. Bir dırın sıkıntı orada.
Daha çok bastı bir şey geliyor. Asıl sonuna koyduğumuz aynı dırın dırın değilmiş. Şu an fark ettim onu.
Evet. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Okey.
O manada.
Anladım.
Geçiş iyi mi peki? Biraz buraya fade'ini yaptım biraz.
Biraz daha yap.
Bitiriş zaten.
Aynen.
Şu kısmını silelim de.
Bakmayınca anlamıyorsun nerede geçiş olduğunu. <laughs> Bakmayınca iyi.
Sana güveniyorum, kaydediyorum.
Bunu kaydet, olmadı elleriz.
Tamam. Ellerim.
Elledik.
Hı.
Başkanım tebrik ederim. Başka tebrik.
Come on and ask me, 내게 집중해 너. 내겐 익숙한 네 표정이 감이 안 잡힐 걸. 다시 거리 찾아 헤매이는 내게 밝게 그저 이리저리 날 흔들어보자. 아무 생각 없이 가는 가자. 서로 가던 길을 걸어 그냥 가자. Oh yeah. Take a ride with me. 더 자유롭길 원하니 바람이 어디로든 이끌지. Stop 이름은 버려 Mr. Rover. Rover, I'm coming over.